Öcalan asılmasın ikna toplantısı sekiz buçuk saat sürdü. sekiz buçuk saatin sonunda bir belge yayınlandı. Hükümet belgesi. Altında hükümet ortaklarının imzası var. Başbakan Bülent Ecevit, Başbakan Yardımcısı Mesut Yılmaz, diğer Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli. Şöyle diyordu o metinde. Diyordu ki P K K terör örgütünün başı yakalanmış, etkisiz hale getirilmiştir. İdam hükmü uygulamaya konmayacak anlamında gelen bir cümlenin ardından asıl vurucu ibare şuydu. Şayet P K K tekrar terör faaliyetine geçerse bu idam hükmü yürürlüğe konur dendi. Yani bağımsız yargının canlı yayınlarda verdiği yargılamalarla vermiş olduğu idam kararı meclise indirilmedi. Bu üçlü hükümet ortağı tarafından engellendi. P K K ama P K K terör örgütü yine teröre başlarsa bu hüküm uygulanacak dendi. Şimdi ondan bu yana iki bin iki şeyi alalım. Terörsüz bir Türkiye teslim almıştı A K P. iki bin üçten alalım. yirmi iki yıldır P K K terör yaptı mı? Yaptı çok kez. Peki bu metin işlerlik kazandı mı? Hayır. İşte Bahçeli o açıklamayı yaptığında o ikna edildiği sekiz buçuk saatlik toplantı ve altına imza attığı o metin aklıma geldi. İkinci kez Devlet Bahçeli'ye aynı şey yaptırıldı, yaptırılıyor. Yani P K K'nın ipten kurtarılması M H P'nin genel başkanına yaptırıldı. Bağımsız yargının verdiği idam kararının uygulanmaması M H P'nin genel başkanına yaptırıldı. O ipten kurtardı onu. Şimdi de mahpusluktan kurtarmanın peşinde.